Hiçbir yerde bulunmayan bubble tea'leri deniyoruz.
Bu bubble tea'leri deniyoruz.
Benimki mavi, onunki çilekli.
Evet,
Benimki yaban mersinli, bir de dankek deneyeceğiz.
bir ara biz uzun yola giderken abim almıştı bu mavi bubble tea.
Evet. Ama daha kalitelisiydi.
Ben de onunla beraber denemiştim yani. Bu kabı daha kalındı böyle.
400 lira harcadık hepsini.
Evet, 450 mi neydi? Neyse hadi
420. Pipeti çekiyoruz.
ASMR yaparak açalım.
Hayır hayır, ASMR değil. Pipeti çekiyoruz. Pipetin ucu böyle. Ha. Arkası düz.
Bu etiketini de çıkartalım.
Şu etiketi çıkartalım. Şuradan kesme var.
Aa, bubble tea'nin kapağı gitti.
Kapağı açtık. Aa yok, buraya buradan sokacaksın.
Biliyorum.
Sokuyoruz. Soktum. Böyle tomurcuklar var. Pipeti de gözüküyor. Çok güzel kokuyor. Skilli pipet. Yapayım mı? Deleyim mi orayı? <laughs> Parçalandı pipet, parçalandı. Diğer tarafıyla iç.
Niye? İçelim arkadaşlar. Çakıştır. Şerefe.
Çok güzel.
Çilekler harika.
Bir de dankek yiyoruz.
<coughs> Dur, böyle bakalım mı?
30'lusunu aldım.
Sen buna bak ben.
Hayır hayır hayır. Dankek yiyoruz.
Evet. Bunu biz daha zor bulduk. Yoksa hiçbir yerde bulunmuyordu bu.
Aha.
Kargoda.
30'lu 30'lu.
Evet, 30'lu bu. Ben bunu içeceğim. Bu çok güzel.
Bak. Mesela bu arada buna bubble tea gibi gözüksün diye mavi kola da koyabiliriz ha. Hı? Bubble tea gibi gözüksün diye mavi kola da koyabiliriz.
Evet.
Şu ana kadar hiç baloncuk gelmedi arkadaşlar.
Ben geldi. 4 tane.
Oha. Yemin et.
Yemin ederim.
İnanmıyorum.
Yemin ederim. Hatta belki fazla geldi ya. Oha. Biz bu arada yanlış yaptık ha. Buradan açıyoruz diyor.
Hı. Boş ver, böyle daha zengince gözüküyor. Ya bana hiç baloncuk gelmiyor.
Böyle dondurma da var. Bu dondurmayı da ye. Magnum. Bademli.
Bu aç gözü gibi bubble tea bitiriyor, kek bitiriyor, dondurma yiyecek şimdi. Ama bubble tea harika.
Hı? Bana geliyor bir sürü. Seninki geliyor patlıyor çünkü ucunda şey var. Asya kekini yemiyor mu? Hı? Kekini yiyeceksin.
Hı hı. Keki de mi yiyecektin?
Hı. Azıcık böyle.
Hayır Çınar, yedin zaten.
Ben sana aldım bundan.
Almasaydın.
Sen al dedin.
Dur yiyeyim.
Salak. Yok yemeyeceğim ha. Şu kadar böyle yeter. Şu kadar ısırsam yeter şuradan. Arkadaşlar şuradan ısıracağım. Çünkü kardeşim de gel.
Ben makas getireceğim, bunun ucunu keseceğim çünkü şey oldu.
Hı.
Anne. Bak Çınar düzeldi.
Benim yarısı bitti bile bak. Senin pipet nerede bak bir, en altta mı?
En altta değil.
En altta su öyle geliyor. Şimdi hiç gelecek. Bana hep geliyor. Karıştırak mı lan? Ben rengine bakacağım bunu.
Mavi işte. Çınar, aa, seninki neyle bak bir.
Ya ben Mersinli.
Benimki karpuzlu ve çilekli.
Karpuz, çilek, vişne, moka. Oh.
Bir sürü baloncuk geldi değil mi?
Benim yıkayacağım. Görüşürüz. Bye bye. Bunu YouTube'a atacağım.